Kaç gün kalacaksın baba?
Fazla değil.
İyi yolculuklar.
Hoşça kalın.
Resitale yetişeceksiniz değil mi?
Tabii.
Gelmezsen ablam kapris yapar. Çıkmaz sahneye.
Bihter.
Lütfen git anne. Anne lütfen git ne olur.
Ne oldu?
Bak işe yaramadı işte. Gözyaşları işe yaramadı.
Kızım.
Bırak. Bunlar senin silah niyetini akıtmamı istediğin yaşlar değil Firdevs Hanım. Bunlar gerçek. Bak gerçek. Senin gibi sahte değil bunlar. Biz gerçek bir şey yaşıyoruz Adnan'la. Hayat kadar gerçek. Adnan gidiyor.
İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Güle güle efendim, güle
Güle güle.
Teşekkür ederim.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Benimle ilgili bir karar vermek için uzaklaşıyor benden.
Hadi Allah kavuştursun. Oo Nihal, gel de bir bakayım şu elbisene.
Çözümleri benden çok uzakta aramaya gidiyor. Dediğini yapamadım bak. Gitmesine engel olamadım. Firdevs Hanım taktiklerini beceremiyorum daha. Ona ayrılmak istiyorsa ayrılabileceğimi söyledim.
Aptal.
Firdevs Hanım değilim ben, Bihter'im. Nasıl inandıracağım seni sen olmadığıma? Bu evin hanımıyım ama daha hizmetçileri bile kovamıyorum. Adnan'ın karısıyım ama çocuklar bile itip kakıyor beni.
Kendine gel, yavaş.
Kimse umurumda değil artık. Bu evdeki son günlerim belki Firdevs Hanım. Adnan dönene kadar Ziyagil yalısının tadını çıkar.
Bihter. Bihter. Bihter.
Hey, nereye gidiyorsun?
Bırak Behlül.
Bihter, nereye dedim sana?
Bihter.
Bihter. Bihter niye cevap vermiyorsun?
Rahat bırak beni.
Nereye gideceğini söyle.
Dikerim ben bundan sana da, kolaymış.
Hı hı.
İstemem. Ya ben kaç kere giyerim ki zaten. Eskimeden veririm Cemile'ye.
Beşir arabamı çıkar.
Bihter Hanım, koş!
Bırak yalnız kalmak istiyorum.
Bihter! Böyle zamanlarda yalnız kalmanın doğru olmayacağını biliyorum. Bin.
Ne oluyor? Be- Behlül! Behlül!
Bihter ağlıyor galiba.
İlk kez onu ağlarken görüyorum.